Dersimizde yine bölgelerin özelliklerini tek tek anlatmaya devam edeceğiz. Evet, Karadeniz bölgesine sıra gelmişti. Karadeniz bölgesi yüz ölçümü açısından 3. büyük bölgemizdir. Burası Türkiye'nin kuzeyinde Karadeniz'e kıyısı olan bir bölgedir. Karadeniz Türkiye'nin kuzeyinde doğu batı istikametinde uzanır bu şekilde. Bölge de aynı Karadeniz gibi doğu batı istikametinde uzanmakta. Bölgenin içindeki dağlar da yine doğu batı istikametinde uzanmakta. Yani Karadeniz'e paraleldir denir Karadeniz bölgesindeki dağlar için. Peki bunun bitki örtüsüne bir etkisi olmuş mudur? Hem de oldukça fazla bir etkisi vardır. Dağlar denize paralel uzandığından denizden esen nemli rüzgarların getirdiği nemli bulutlar bu dağlara çarparak iç kesimlere geçemezler ve kıyıya bol yağmur bırakırlar. Bu bol yağmur nedeniyle de buralar oldukça ormanlıktır. Hatta en ormanlık bölgemizdir. Neden? Çünkü burası yağmur alır. En çok yağmur alan bölgemizdir diyebiliriz. Evet, Türkiye'nin en uzun ırmağı Kızılırmak İç Anadolu bölgesinden doğup buradan geçerek Karadeniz'e dökülür. Kızılırmak'ın Karadeniz'e dökülmeden önce Bafra Delta Ovası'nı oluşturur Karadeniz bölgesinde. Yeşilırmak diye bir ırmak daha vardır. O da Karadeniz bölgesinde Karadeniz'e dökülmeden önce Çarşamba Delta Ovası'nı oluşturur. Yine Çora Irmağı vardır. Burası rafting ile meşhurdur. İnsanlar oraya rafting yapmaya giderler. Yine burada yine Sakarya Irmağı geçmektedir. Evet, iklimini daha önce söylemiştik. Kıyılarda Karadeniz iklimi, iç kesimlerde karasal iklim hakimdir. Yine burası deniz kenarında olduğu için balıkçılığın en çok yapıldığı bölgedir. Halk oyunları olarak da kemençe eşliğinde horon tepilir. Zonguldak'ta taş kömürü çıkarılır. Onun için de deriz ki taş kömürünün çıkarıldığı, en çok çıkarıldığı bölgemizdir burası. Yine fındık ve çayın en çok yetiştirildiği, en çok üretiminin yapıldığı bölgedir. Çay Rize'de yetiştirilir. Fındık Ordu ve Giresun. Hatta Karadeniz'in tamamında fındık yetiştirildiğini söyleyebiliriz. Burada Uzungöl ve Abant Gölü vardır. En meşhur gölleri olarak. Yine daha önce bahsettik, evler ahşaptan yapılır Karadeniz bölgesinde. Evet, Akdeniz bölgesi yüz ölçümü açısından dördüncü büyük bölgemizdir. Akdeniz'e kıyısı vardır. Güneydedir, Türkiye'nin güneyindedir.
Burada göller açısından bir zenginlik görüyoruz. Hatta Akdeniz'in batı kısmında buraya Göller Yöresi adı veriliyor. Beyşehir Gölü, Eğridir Gölü, Burdur Gölü ve Acıgöl dışında daha irili ufaklı bir sürü göl vardır burada. İklimin uygun olması nedeniyle seracılık yapılır. Turfanda yetiştiricilik de diyoruz biz buna. En çok yapılan bölge burasıdır. Toprakları yine ki en kireçli, yani kalkerli dediğimiz bölgedir burası. Burada evler taştan yapılır. İklimi kıyı kesimlerde Akdeniz iklimi, iç kesimlerde karasal iklim gözükür. Burada Seyhan, Ceyhan, Aksu Irmağı ve Asi Irmağı geçer. Yine turunçgillerin, muzun, yer fıstığının en çok üretildiği bölgemizdir. Yine en çok turist gelen bölgemizdir. Özellikle Antalya bölümüne oldukça fazla turist çeker. Yine Isparta'da gül yetiştirilir. En çok gül yetiştirilen bölgesidir. Akdeniz bölgesi ve İç Anadolu bölgesi arasında yüksek dağlar olduğundan buradan geçitlerle ulaşım sağlanmıştır. Akdeniz ile İç Anadolu bölgesi arasında Gülek, Belen, Püren, Çubuk, Sertavul ve Dokuz Dolambaç geçitleri vardır. Bunlar doğal geçitlerdir. Evet, bunun dışında Akdeniz bölgesindeki ovalarda geniş yer tutar. Buralar son derece verimli ovalardır. Çukurova, Seyhan ve Ceyhan ırmaklarının suladığı bir delta ovasıdır. Burada Aksu ırmağının suladığı Antalya Ovası vardır. Yine bu da bir delta ovasıdır. Yine Asi Irmağı'nın suladığı Amik Ovası da bulunmakta. Halk oyunları olarak da halay ve kaşık oyunlarının oynandığını görmekteyiz. Evet, sıra geldi Ege bölgesine. Ege bölgesi Ege Denizi'ne kıyısı olan bir bölgemizdir. Yüz ölçümü açısından 5. büyük bölgemizdir. Evet, burası en uzun kıyısı olan bölgemizdir. Evet, öğrencilerimiz genelde Karadeniz'le ve Akdeniz'le daha önce anlattığımız için gördüler. Kıyaslayınca diyorlar ki öğretmenim bu kıyı daha kısa gözüküyor. Neden daha uzun diyoruz? Evet, buraların çok fazla girintili çıkıntılı olmasından dolayı bu uzunluğu göremiyoruz. Ama bu kıyıların bu şekilde ölçülmesiyle, metre metre ölçülmesiyle diğer bölgelerimizin kıyılarından daha uzun olduğu fark ediliyor ölçümler sonucunda. Evet, burası en girintili çıkıntılı kıyısı olan bölgemizdir. Bunun sebebi nedir? Çünkü burada dağlar denize dik uzanır. Bu ne demektir? Ege Denizi Türkiye'nin kuzey-güney doğrultusunda bir denizdir. Ege bölgesindeki dağlar ise doğu-batı istikametinde bu şekilde uzanır.
Bu şekilde bir diklik vardır. Dolayısıyla da denizden gelen nemli rüzgarların getirdiği nemli bulutlar bu dağlar arasından geçerek iç bölgelere doğru ilerleme fırsatı bulurlar. Bu da iklimin, yumuşak iklimin, Akdeniz ikliminin Ege bölgesinin iç kesimlerine kadar girmesini sağlamıştır. Demek ki dağların denize dik uzanması nedeniyle Ege kıyıları oldukça girintili, çıkıntılıdır. Bu girintilerde zaten körfezler adını vermiştik. Dolayısıyla körfezlerin de en çok olduğu bölge diyebiliriz. En çok tuz üretilen bölgesidir burası. Çamaltı Tuzlası vardır burada. Yine en büyük ihracat limanı İzmir Limanı buradadır. Kütahya'da çini üretilir. Çini üretiminde birinci sıradadır bu bölge. Zeytin, incir, tütün ve kuru üzüm üretiminde de birinci sıradadır Ege bölgesi. İklimi kıyılarda Akdeniz iklimi, iç kesimlerde ise karasal iklim olduğunu yine daha önce söylemiştik. Burada ırmaklar olarak Büyük Menderes Irmağı'nı, Küçük Menderes, Gediz ve Bakırçay'ı görmekteyiz. Burada evler taştan yapılır. Halk oyunları olarak da en çok zeybek oyunu oynanır. Evet, şimdi Marmara bölgesine bakalım. Marmara bölgesi diğer bölgelerimizden oldukça farklı. Yüz ölçümü bakımından 6. sıradadır. Burası en alçak bölgemizdir yükseklik olarak. 3 denize de kıyısı vardır. Karadeniz'e, Marmara Denizi'ne ve Ege Denizi'ne kıyısı vardır. 3 iklim de burada gözlemlenir. Tarımın en çok yapıldığı bölgedir. En çok sanayileşen bölgedir. En çok göç alan bölgedir. En kalabalık bölgedir. Evet, hem Asya hem de Avrupa kıtasında yer alır bu bölge. Asya kıtasındaki topraklarımıza Anadolu, Avrupa kıtasındaki topraklarımıza Trakya adı verilir. Irmakları Susurluk ve Meriç Irmağı vardır. Göller olarak da İznik Gölü, Ulubat Gölü, Sapanca Gölü, Terkos Gölü, Büyükçekmece Gölleri bulunmaktadır. Burada Marmara Denizi bir iç denizdir. Neden? Çünkü Marmara Denizi'nin etrafındaki topraklar tamamen Türkiye'ye aittir, bize aittir. Onun için iç deniz adı verilir Marmara Denizi için. Evet, iki kıta yani Avrupa kıtası ve Asya kıtası İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı ile birbirinden ayrılır. Evet, burası Avrupa kıtası, burası Asya kıtasına aittir. İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı ile bu iki kıta birbirinden ayrılmıştır. Ancak bu boğazlar üzerinde Köprüler yapılmıştır. İstanbul Boğazı üzerinde 15 Temmuz Şehitler Köprüsü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü ve Yavuz Sultan Selim Köprüsü bulunur. Ayrıca Boğaz'ın altından da bir tüp geçit bulunmaktadır, Marmaray Tüneli. Halk oyunları olarak hora ve karşılama oyunları oynanır. Aynı zamanda evet, Marmara bölgesi ayçiçeğinin, ipek böcekçiliğinin, tavukçuluğun en çok yapıldığı bölgedir diyebiliriz. Son bölgemiz Güneydoğu Anadolu bölgesi. Yüz ölçümü açısından en küçük bölgemizdir. Petrol çıkarılan tek bölgemizdir. Burada Raman Dağı'nda petrol çıkarılır. Yurdumuzun güneydoğusunda bulunur. Burada karasal iklim görülür. En çok pamuk üretilen bölgemizdir. Evet, buradaki topraklar çok verimli olmamasına rağmen buralarda Atatürk Barajı'nın ve yapılan sulama kanallarının etkisiyle topraklar üretime geçmiştir. Ve burada en çok pamuk üretilmektedir. Dolayısıyla da en çok pamuk üretilen bölgemiz olmuştur. En çok Antep fıstığı üretilen bölgemizdir. Orman bakımından en fakir bölgemizdir. Burada evler topraktan yapılır. İklimi karasal iklim demiştik. Halk oyunları olarak da insanlar en çok halay çekerek eğlenirler. Evet, bölgelerimizle ilgili anlatacaklarımız bu kadar.